Tarafından tutuklusun. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsin. Eğer avukat tutacak paran yok.
Nasıl paket oldu lan?
Ara. <laughs> Harbiden şansa bak ya.
Ama işte iş, iş, işin olayı bu yani, anladın mı?
Bir kere daha anlatır mısın?
Eğer şu andan itibaren L S S D şerefi tarafından tutuklusun.
Şefim isterseniz siz haklarını okuyun. Ben de şey yapayım.
Tamam, departmana geçiş sağlayın.
Söyleyeceğin her şey mahkemede
Ee, sirenler. Hızlıca. Sirenleri kapatsana hızlıca. Halkı rahatsız etmeyelim.
haklarını anladın mı?
Devlet ne yapacak bana?
E avukat atayabilir.
Avukat atayabilir. Tamamdır. Teşekkür ederim.
E anlamadıysan bir daha anlatayım, sonra görüşürüz.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
E tamam o zaman, madem öyle dersin hemen anlatırım, bekle. L S S D şeref'i tarafından tutuklusun.
Bekliyorum.
Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılacaktır.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim Şerif Bey.
Aman aman aman.
Memur Bey iyi misiniz? Memur Bey.
Memur Bey iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz siz?
O nasıl bir girişti ya öyle?
Ee, araç
Şerif Bey.
Ya
İyi misiniz?
sana haklarını okurum, duymaz mısın?
bir tamir edeyim de.
Tamam sağ olun bu arada, yakaladık.
Okuduğunuzda sesiniz ufak bir gitti.
Evet tamam, iyi iyi.
E şu andan itibaren L S S D şerefi tarafından tutuklusun. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Konuşmama hakkına sahipsin, avukat tutma hakkın vardır. Eğer avukat tutacak paran yoksa devlet sana avukat atacaktır.
Bir kişi miydi şef?
Haklarını anladın mı? Anlamasan da üçledim artık.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Tamam tamam depart departmana <laughs> departmana departmana.
E bunu kayda alıp şey yapalım. Ben bununla görüşeceğim.
Sinir krizi
Gidelim o zaman. Bizim de drafter alalım. Ne yapalım?
E hobi olarak biz de mi yapalım he? Onu mu istersin?
Tufan bize de drafter alsana ya.
Tabii.
O sen
E şimdi suçların arasına bunu da ekledik. Ruhsatsız silah taşıma, rehine kaçırma, memura zorluk çıkartma, dur ihbarına uymama, ters şerit, düz şerit hepsi var.
<laughs> Hesaplayayım mı ben? Hızlıca.
E hesapla bakalım.
Zaten biraz parası var. Devlete de yardımcı olur. Biz biraz para cezası...
Hepsini paraya mı çevirelim diyorsun?
Yok, hepsini değil.
E olmaz.
Olmaz. Biz biraz para cezasını arttıralım.
Bence
Kamuyu da biraz düşürelim.
Çok zorluk çıkarttı bana.
Arka, arkadaşlar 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 şu an eee, para cezası yazacağız.
kamusunu kaça düşürelim?
Tamam mı? İlk suçu. Sicil kaydı tertemiz.
Hı hı.
Şefim bir kamuya gitsin, devlete bir katkısı olsun bence.
Eee, bir
Beş de olsa on da olsa gitsin şefim.
yirmi iyidir bence.
Selam versin oraya.
bir Yok, bir üç de kamu yapsın, iki bir de süpürge sallasın yeter.
Tamam şef. Tamam şef.
Hepsini paraya mı
otuz bin.
Şef, şefim ama bana çok zorluk çıkarttı.
çevireyim?
Benim gönlüm razı olmaz.
Nasıl ya?
Ne yaptı da zorluk çıkarttı.
Nasıl zorluk çıkarttın?
E anlamam da anlamam, anlamam da anlamam der bu adam.
Nasıl zorluk çıkarttın Tufan?
Ha.
He, Tufan.
Şefim şimdi bizdeki iyiydi, bizdeki adam iyiydi ya.
Şefim onu yüz kamu yapalım o zaman.
Şimdi altmış.
Ben şimdi anladım. Tufan söylemek istediğin bir şey var mı Dızcı'ya? Bence bir söyle.
Tufan niye öyle bir- öyle bir zorluk çıkarttın?
Özür dilerim Şerif Bey.
E anlamam.
Özür. <laughs>
Tufan tekrarla.
Çok özür dilerim Şerif Bey.
E anlamam ki.
Çok özür dilerim veya.
Tufan bir şey diyecek misin?
E anlar gibi olurum ama bir yer anlayamadım galiba.
Son kez, son kez Tufan.
Çok özür dilerim memur bey.
E anladım tamam.